Bak bizim karavan da burada işte bak. Çok zor şartlarda. Bizim karavanımız burada bak.
Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı sakın unutmayın.
Evet, karavan fuarındayız. TÜYAP'tayız. Ali'cimle birlikte bir karavanlarımıza bakalım. Neler var neler yok. Asap ekibi. Asaf, Barış. Ali nerede kaldı? Ali'cim de geliyor. Hadi bakalım.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Neredeyiz? Karavan fuarındayız. Evet, TÜYAP'tayız.
TÜYAP'tayız.
Şimdi girişten önce bir şey söyleyeyim. Ne el atsam patlıyor. Bir balık merasına <laughs> gideyim. Gitmeye niyetleneyim. Bir bakıyorsun mera patlamış. Bundan yıllar önce de karavan almaya niyetlendim. Dedik ki bir bütçeyle yapalım. Pandemi girdi araya. Pandemiden sonra karavanlar aldı başını gitti. Sizin de eğer gelişmesini istediğiniz bir sektör veya bir şey varsa söyleyin, ben anlatayım. O patlar. Şimdi karavan fuarındayız. Bir de bir şey söyleyeceğim. Şimdi çektiğimiz videolarda lütfen yorumlara en beğendiğiniz karavanı ve ikincisine de en makul olanı, yani alabileceğiniz en makul olan karavanı sizce hangisi, favoriniz hangisi? Bunları yorumlara yazarsanız sevinirim. Çok detaylı, çok güzel şekilde beğendiklerimizi çekeceğiz. İçeride görüşmek üzere. Hadi Ali'cim. Hacım bir rota çizelim. Bir yerden girelim, diğer taraftan çıkalım. Sağdan başlayalım. Buradan başlayalım. Ondan sonra bu neymiş? Barış'ım arada bir... Ali'cim sen tanıt, arabaları iyi biliyorsun sen. Ne bu? Sen de biliyorsun ne olduğunu. Evet. Bize böyle bir şey değil. Ben favorimi söyleyeceğim. He? Araba mı lazım? Tabii. Böyle güzel bir araba olabilir. İyi. Millet karavanın kapısını ne yapacak? Biz karavanın kendisini çekeceğiz Ali'cim. Karavan kapısı. Evet, güzel bir Isuzu Jeep'in üzerine yapılmış yine değişik bir karavan. Araçüstü. Evet, girişte söyledik. Benim favorim bu tarz motokaravan. Bu şekilde. Şimdi bunun içini biraz detaylı çekelim. Güzel bir tente var. Bisiklet taşıma aparatı var. İçi güzel bir yatak ve içine de bakalım. Evet, bakalım. İşte benim favorim bu tarz motokaravan. Çok güzel, evet.
İki kişilik bir koltuğu var.
Bir masa var. Evet, iki kişilik burada oturma yeri var.
Burada sabah kahvaltınızı yapıyorsunuz. Burada yumurtanızı, çayınız kaynıyor.
Yani sonra yumurtayı neyle yapıyoruz Ali'cim?
Yumurtayı her zaman kavurmalı ve pastırmalı.
Oo. Evet, burada evet klasik televizyonu.
Ve
Şurada güzel bir Banyo, tuvalet, duş ve arkası yatak. Üst taraflar normal raflar.
Benim buna puanım ama 10 üzerinden 5.
İşte benim favorim bunlar Ali'cim. Favori. Niye?
Çünkü içerisi birazcık dar.
Ali'cim sen bunlara 5 verirsen o ne?
İçerisi birazcık dar.
Ha, tamam, genişleri çekeriz senin için, tamam.
Birazcık daha geniş olanları birazdan videonun devamında göreceksin.
Görecek miyiz? Hadi. Evet, bu motokaravan da elektrikliymiş Ali'cimin dediğine göre. Bakalım. Şimdi bunun içine bakacağız. Ali'cim bakalım bu senin için geniş mi bakalım. Bak bakayım.
Böyle güzel bir şey var.
Evet, bu yine içeride çektiğimiz tarzda aynı.
Buradan şarj ediyoruz.
Oo, şarjlı, evet.
Evet.
Arka tarafta üstünde aparat var.
Böyle yukarısına çıkmak için
Ne var?
karavanın şeyi var.
Ne var?
Merdiveni var.
<laughs> Merdiven, evet, aynı klasik, evet.
Şöyle güzel bir depo gibi bir şey var.
Yatağın altında çok güzel bir dolap yapılmış.
Evet.
Aynı tarz. Güzel. Benim favorim bu karavan, motokaravan. Fiat araca. Bunu da göstereceğiz Kübra Hanım'la beraber. Firmamız, şöyle kartını da koyalım. AKB. Şimdi bu karavanı çok detaylı güzel bir şekilde çekeceğiz. Aynı zamanda da görevlisi, firmanın yetkilisi Kübra Hanım da bize tanıtacak. Şöyle bir genel özelliklerine bakalım şöyle okumak isteyen. Şöyle kısa bir video çekelim ve içine başlayalım. Dışından söyleyeceğim bir şey var mı?
Aracımız Fiat Ducato 2021 model bir araç. 2022 trafiğe çıkışta 60.000 kilometrede.
Evet. Bu ilk girişte galiba şey var. Tente var.
Tentemiz mevcut. 2 metre kadar açılabiliyor. Tavan kısmında da 2 adet güneş panelimiz mevcut. Kendi elektriğini üretebiliyor.
Evet, iç kısmına geçelim. Şimdi en baştan, o zaman en başından anlatmaya başla. En başından itibaren. Bunlar normal şoför
360 derece dönebilen koltuklarımız mevcut.
koltuklar.
Hem şoför koltuğu hem yolcu koltuğu dönebiliyor. Burada bir adet masamız var. Masamız alçalabiliyor. Buraya isterseniz bir şişme yatak koyabiliyorsunuz. Tek kişinin yatabileceği bir alana dönüşüyor.
Burada herhalde raflarımız var.
Burada raflarımız mevcut. 4 kişinin seyahat edebileceği bir araç.
Bu 4 kişi dediğin resmi olarak 4 kişi.
Resmi olarak kayıtlı. Evet, 2+2 olarak kayıtlı.
Evet. 2+2. Evet.
Berhimi marka buzdolabımız mevcut. 90 litre kapasiteye sahip. Şu şekilde.
Evet, çok güzel. Bu buzdolabı.
Bu buzdolabımız, evet.
Üstü şurası.
Üstü çekmece saklama alanı olarak kullanabiliyorsunuz. Aynı zamanda burayı da saklama alanı olarak size tercihinize bağlı bir şekilde kullanabiliyorsunuz.
Çok güzel. Üstte de bir dolap var galiba.
Üstte de dolabımız mevcut. Bu kısmı da kullanabiliyorsunuz.
Tamam. Çok güzel. Buradaki şey ocak herhalde.
Burada ocağımız mevcut.
Burası lavabo evi kısmımız.
Süper.
Hemen aşağısında bir fırınımız var.
Oo, fırın da var.
Evet.
Çok güzel. Bunların yakıtı ve enerjisi.
Yakıtı ve enerjisi güneş panelimiz mevcut. Kendi elektriğini üretebiliyor. Onlarla kullanabiliyorsunuz. Aynı zamanda tüp de takabiliyoruz. Tüplü olarak da kullanabiliyorsunuz. Hemen yan.
Bu güneş panelleri şey mi? Aküleri mi dolduruyor?
Evet, aküleri şarj ediyor.
Aküleri şarj ediyor.
Kendi enerjisini oradan kullanıyor.
Oradan enerjisini oradan kullanıyor. Tamam. Çok güzel.
Ranza yatak dediğimiz modeli uyguladık.
Süper.
Bu bizim kendi AKB karavana özel olarak tasarlandı. İlk defa görebileceğiniz bir model.
Yani genelde hep arka kısma yapılıyordu böyle. Arka kısmı, evet.
Arka kısmı evet yatak yapılıyor biliyor. Ama biz böyle daha fazla alan yaratmak için, daha fazla yatak kapasitesi çıkarmak için.
Aynı zamanda iki katlı.
Evet, katlı.
Evet Ali'cim bir müsaade et şöyle. Evet, şuradan lavabo.
Lavabomuz o tarafta. Ankastre sistem
Şöyle pardon geçelim.
kullanıyoruz.
Burası hem duş
Hem duş hem WC, evet.
hem tuvalet. Evet. Evet, çok güzel.
Tavanda klimamız var.
Gerçekten çok lüks yapılmış.
Biz bunu AKB karavan olarak özel olarak imal edip getirtiyoruz.
Evet, tavanda klima yani full artı full. Çok güzel, çok lüks.
Full artı full.
Evet, çok güzel.
Aynı zamanda akıllı karavan sistemi mevcut. Tablet ve telefondan bütün karavanı kontrol edebiliyorsunuz. Elektrik olsun, ışık olsun, buzdolabı olsun, fırın, evi hepsini, su deposunu, ne kadar suyunuz var, ne kadar elektriğiniz var, bunların hepsini buradan kontrol edebiliyorsunuz.
Çok süper. Çok mükemmel. Şey kapasitesi ne kadar? Su kapasitesi, temiz su.
150 litre temiz su kapasitesi var, 125 litre de pis su
Çok güzel.
mevcut.
Gerçekten harika, evet. Şeyin favorilerinden biri.
Aynı zamanda şu şekilde güneşliklerimiz var.
Fuarın. Bütün detaylar düşünülmüş.
Hem şoför koltuğu tarafında var, hem ön pencerede var.
Evet, şurada yukarıda herhalde dolaplar mevcut. Işıklandırması da ve dizaynı da çok hoş. Gerçekten tebrikler.
Çok farklı bir tasarıma sahip bir karavan.
Şurası pencere midir?
Evet, onlar da terhimi
Evet. Işığı da var. Bunun altında zannedersem depo olarak kullanılır.
depolama alanı var.
Evet.
Dışarıdan depolama alanı olarak kullanabiliyorsunuz.
Ona bir bakalım.
İçerisinde tamamen doğal ahşap, muşmarin, kavak kontur kullanıldı. Hiçbir şekilde plastik hiçbir ürün yok. Kapaklar ham MDF. Yerlerde de özel seri üretimimiz karavanda kullanabilecek parkeler var.
Parke. Evet. Her tarafı da zaten ışıklandırılmalı. Çok güzel. Bir de şöyle dıştan bir de arkadan bakalım. Evet, şu arka kısmında da evet şarj yeri var. Bu Ali'cimin söylediği gibi bu elektrikli araç değil. İçinde kullanacağınız enerjiyi güneş panelinin haricinde doldurmak için kullanabileceğiniz bir Şarj noktası.
220 volt olarak dışarıdan alıyoruz. Bütün içerisinde kullandığımız her şey 12 volt. İçerisinde bir adet invertör mevcut. İnvertör sayesinde buradan aldığınız 220 volt elektriği 12 volt elektrik olarak dönüştürebiliyorsunuz.
Çok süper. Evet, o içeriden gördüğümüz penceresi ve o içeriden gördüğümüz yatağın arka kısmı ve
Tamamen depolama alanı olarak kullanabiliyorsunuz.
depolama alanı olarak söylediğimiz yatağın alt kısmı. Herhalde bu kadar. Çok teşekkürler bilgilendirme için.
Evet, bu kadar. Ben çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.
İyi çalışmalar, bol satışlar, sağ olun.
Hoşça kalın. Teşekkürler. Sağ olun. Teşekkürler.
Hoş geldin. Firmanın AKB Mercedes, bu kahverengi tasarımlı bir araç. Güzel. Devam. Evet, burada da araç üstü çadır tarzı karavanlar. Evet, motokaravanlar genelde hep aynı stil, aynı tarz. Buradan devam ediyor. Az önce çektiğimiz, detaylı çektiğimiz karavan gibi ama o detaylı çektiğimiz gerçekten çok güzeldi. Tam benim aklımdaki favori olan araçlarımdan birisi. Zaten onu detaylı çektik. Diğer çok uçuk kaçık bir şeyler olursa onu da çekeceğiz. Şöyle genel olarak. Evet, favori araçlarımdan yine Iveco motokaravan, araç üzeri karavan. Şimdi biraz da bunun içine biraz detaylı bakalım. Aynı zamanda görevlisinden de bilgi alacağız. Evet, bu ikinci el bir araç. Tek parça kasasıyla araç tek parça. Şu içine de bakalım biraz. Klasik şoför koltuğu, yolcu. Burası oturma alanı. Masası. Benim oturduğum tarafa da bir yer yapmışlar şöyle. Evet. Birazdan mutfağa geçelim. Evet, klasik konsept. Oturma yerinden sonra burası mutfak, lavabo. Üst taraflar yine klasik dolaplar. Evet, şurası banyo, tuvalet. Şu şekilde. Evet, daha önceki çektiğimizden bir farklı olarak bu arka yatak. Normalde zaten bütün karavanlarda genelde arkaya yapılıyor. Bu tek katlı. Bu şekilde yine pencereleri var, dolaplar var. Evet, benim favori konseptim bu. Gayet şık, güzel. Yine aynı şekilde her şey yapılmış. Çok güzel bir araç, kahverengi dizayn edilmiş. Bunlar da şöyle çekme karavanlar. Bunlar da çekme karavanlar. Klasik. Biraz daha uçuk kaçıklara gidelim artık. Evet, burası da zirve karavan. Evet, gene klasik motokaravanlar. Bunlar da Mercedes üzerine yapılmış. Gene konseptler genelde hep aynı.
Efsane mi bunlar? Evet bakalım.
Gerçekten çok güzel.
Ha, bu bildiğin ev lan, çadır değil Ali'cim bu.
Harbiden.
Protent.
Bir oda bir salon diye tanıttıkları 1+1 ev.
Böyle. Aynen bir oda bir salon mu? Evet.
Bunlar bir salon.
Şimdi bir de içine bakalım şunun. Evet, özellikleri burada. Yine bakmak isteyenler. Şöyle içine de bakalım. Bildiğin, evet, bildiğin ev gibi değil mi şeyim?
Şuna bak. Aynen.
Bir oda bir salon ev Ali'cim.
Aynen.
Lambası vesaire. İstiyorsanız soba moba vesaire ne istiyorsanız koyun.
Yani bunda bir aile çok rahat bir şekilde kalabilir.
Bildiğiniz ev tarzı. Kalır mı?
Çok rahat kalır.
Evet. Ama bir aile kalır. İkincisi kalamaz çünkü tek oda.
Evet.
Tek oda tek salon. Tek oda tek salon, tek tuvalet, tek banyo.
Aynen öyle.
Hepsi tek.
1+1.
1+0.
Aynen 1+0 diye git.
Tamam. Bizim çadırlar daha güzel olur. Bu mu?
Arkada da motor
Neymiş? Araba neymiş bunun? Evet, klasik motokaravan. Ne?
Karsiva.
Karsiva bu herhalde karavan, evet, karavan firmasının markası. Araç ne? Çözemedim. Bilen varsa yorumlarda yazsın değil mi Ali'cim?
Evet, güzel bir şeye benziyor.
Biraz biraz yorum kasalım. Evet, güzel, yüksek bir araç. Klasik Iveco tarzı. Evet, bu da ne bu? Evet Ali'cim, Vito galiba. Evet, bu da lüks. Lüks. Evet, bunlar da lüks lüks karavanlar. Evet.
Askeri.
Bunlar biraz daha VIP gezmek için. Değil mi Ali'cim? Bakalım. Burada da çekme karavan var. Bunlar da bayağı uzun. Otobüs gibi maşallah. Çok güzel. Şöyle firmamızı da çekelim. Ali'cim uçuk kaçıklara geldik biraz. Heh, söyle Ali'cim.
Bu araçlara binmek için arkadaşlar tırmanarak binmeye çalışıyoruz. Bunun konsepti böyle.
Allah Allah. Ne, merdiven yapmamışlar mı?
Evet, boyu birazcık yüksek.
Ha, bunlar askeri araçlara yapmışlar. Evet.
Tırmanıyoruz bunlara.
Tırmanıyoruz mu? Böyle bir merdiven yapmışlar. Evet. Motokaravan ama bunlar evet askeri jiplere, araçlara yapılmış. Bayağı güzel. Bu neymiş Ali'cim? Şimdi bunun da içini bir ufaktan bir görelim. Bu da çok bayağı yüksek. Evet, buraya bunu balkon yapmışlar Ali'cim buna ya.
Harbiden.
Bak bak Ali'cim şöyle bildiğin <laughs> yapma ya.
Bizim evden büyük arkadaşlar.
Lan sizin ev dubleks, nasıl büyük sizin evden?
Karavan. Bu da dubleks sayılır.
Evet, içine bir bakalım. Gel şunun içine bir girelim Ali'cim. Şimdi araca girmeden aracın ön kısmı da bu.
Araba gerçekten traktör gibi, çok Korkutucu.
Böyle Ne traktörü? 5 traktör yapar. Korkutucu mu? Bunda Ali'cim dağ bayır istediğin her yere git.
Kancayı takıyorsunuz.
Baksana. Ne yapıyorsun kancayla? Orkinos çekmek için mi bu?
Takıyorsunuz orkinosunu geriye doğru taktınız mı vitesi?
<laughs>
Hemen
Orkinos'u mu çekiyorsun bununla? Evet, çok güzel. Bakalım Ali'cim içine şimdi. Başına güldün ama bak görüyorsun karavanda kimse yoktu. Biz geldik çekelim dedik. İçerisi full doldu. Metrobüs gibi oldu.
İçeride çamaşır makinesi bile var yani.
Allah Allah. Bakacağız şimdi. Dur bakalım dur.
Şu anda evli
Şöyle bakalım, evet. Klasik motokaravanlardaki gibi. Böyle banyo. Ve bunun içi biraz geniş. Buna biraz soba falan da koymuşlar maşallah. Şöyle. Şöyle dışarıdan gördüğünüz balkon. Burası da mutfağı. Ali'cim uyar mı bu sana?
bizim evden lüks olduğu kesin.
Yapma ya. Ali'cim böyle mütevazilik yapmasın. Ev dubleks gerçekten lüks. Yani bilmiyorum bu karavan sizin evin yerini tutar mı?
Gerçekten eve 5000 lira kira vereceğime karavana aylık 5000 lira veririm.
5000 liraya biraz da böyle lüks ev biraz zor bulursun Ali'cim.
Daha iyi.
Evet. Cam tavan vesaire böyle gökyüzünde izleyerek burada yaşarsın Ali'cim sen. He?
Gerçekten yaşarım. Tam anlamıyla.
Yaşarız. İkinci favorimiz de bu.
Ağzım böyle balık gibi açıldı kaldı.
Hem evet hem çekme karavan. Evet, aynı zamanda tabii çapası var. Aynı zamanda da denizde de gidecek şekilde tasarlanmış. Yani tekne şeklinde bir karavan. İşte bu bizim bir favorimiz daha bu. Evet. Gerçekten güzel. Arkada evet Suzuki motoru. Evet, klasik içi çekme karavanlar gibi. Eğer müsait olursa şimdi içini de çekeriz. Şimdi içine bakalım. Klasik motokaravanlar gibi. Ama bunun oturma yeri arkada. Ali'cim böyle oturuyorsun buraya. Gene klasik banyo, tuvalet. Evet, şurada ocak ve mutfak.
Hem karavan hem de.
Evet, hem karavan hem tekne. Bunun ön kısmına da şu şekilde oturma yeri yapmış. Barış'cığım bu karavan bize gider herhalde.
Abi atlayın. Abi atlayın sarı yere kadar atlayın.
Bunu alalım abi. Bundan sipariş verelim. Gördüğünüz gibi klasik tuvalet.
Tuvalet, muvalet, burası.
Dayı bir iki tane de
Bu fırın mı? Onu bir sorarız.
Şu kapıyı bir kapatsan
Kapatalım. Arka tarafında oturma yeri yapmışlar.
Abi atlayın, ben sizi sarı yere kadar bırakayım burada.
Yatmak için. Ha, buradan Sarıyer'e mi?
Aynen.
Evet.
böyle deniz.
Gürpınar'dan buradan Sarıyer'e gidiyoruz.
Hacım yatmak için ben sana söyleyeyim.
Ne oluyormuş yatmak için? Söyle.
Ben sana söyleyeyim.
Şunlar mı kalkıyor? Evet.
Ben sana söyleyeyim.
Şunlar kalkıyor galiba. Şeycim, Barış'cığım. Nerede?
Yatak odamız yok.
Dayı koyayım mı böyle?
Yok mu? Bu şeyler galiba şunlar katlanıyor olabilir. Belki yatmak için. En kötü ihtimal tuvalette yatarız Barış'cığım. Ne yapalım ya?
Dayı bir bakar mısın? Sen anlarsın.
Bakayım.
Bir gel de bak.
Bak bunun burada şeyi var, DN yazıyor, UP, UP yazıyor.
Evet. Evet.
Bir de şurada bunun bir tuşu var bak.
Ben de bilmiyorum Ali'cim, artık yorumlarda arkadaşlar bir arkadaşlar yazsın bunlar böyle.
Arkadaşlar bu olayını anladım şimdi.
Arkadaşlar yazsın. Tamam Ali'cim. Hadi devam edelim.
Tarzında olan karavan modelleri harika.
Uçuk uçuk kaçık olanlar. Evet, o bahçesi bile var. Bak.
Dağın başına gidiyorsunuz.
Aynen böyle. Bahçeni de kuruyorum buraya şöyle. Evet, bu ev şeklinde. Bunu Barış neyle çekeceğiz? Tırla mı çekeceğiz? Neyle çekeceğiz bunu?
Nasıl?
Tırla mı çekeceğiz diyorum bunu. Neyle çekeceğiz?
Vallahi işte bunu 4 çeker, bunu 4 çeker kuvvetli bir cip.
He? Çeker mi? Şimdi sorarız teknik özelliklerini.
4 çeker kuvvetli.
Abi bunu çek.
Evet, güzel, bizim çiçeklerimiz de var burada. Evet, çiçeklerimiz de var.
Ha, kalanço.
Kalanço değil. Ayıp. Siklemem bunlar.
Değil mi?
Yani vallahi ayıp.
Ben de biraz
Şimdi biraz içine bakalım şöyle. Burası hani Ali'cimle şaka yapıyorduk. 2+1 salon.
böyle bal.
Aynı onun gibi. Evet, şöyle balkonu var. Burası bir oda. Burası mutfak.
Burada bir oda var. Burada.
Çamaşır makinesi vesaire şu bu filan hepsi burada. Burası büyük ihtimal lavabo, evet.
Burası lavabo gibi muhtemelen. Aynen. Oo, güzel.
Oo, bildiğim banyo burası.
Evet, çok güzel.
Evet. Rahat rahat banyonu yapabileceğin, tuvaletini yapabileceğin. Bu ev ev.
Hatta bir evde bulunan ortalama bir banyoda biraz daha çok abartmıyorum, normal yani.
Çok abartıyorsun sen de Ali'cim ya. Evet, arka tarafta gene klasik motokaravanlardaki gibi ama bu bildiğin oda Ali'cim bu ya. He, bildiğin yatak odası. Oh, Ali'cim yattı bir de. Oh. Evet. Şimdi bunu çekmek için ne lazım? Onu soracağız.
Çekmek için.
Evet, bu da az öncekine benzer. Bu da çekme karavan. Ama bildiğiniz ev gibi. Şöyle içine de bakalım. Şöyle içine de bakalım. Evet, arka tarafı, yani daha doğrusu ön tarafı mutfak yapılmış. Şöyle. Burası tuvalet, banyo. Şurası da oturma odası. Üst tarafa oda yapılmış. Şu şekilde. Arka taraf. Burası balkon tarzı. Öyle. Şurası üst katta yatak odası. Bildiğiniz ev gibi. Bizim için şöyle bir araç üstü çadır da atalım. Klasik çadır. Aracın üzerine kuruluyor. Şöyle duş alma yeri var.
Ben çok güzel bir tane kaplumbağa gördüm. Şimdi göstereceğim size.
Tamam, hadi bakalım. Ona kaplumbağaya da bakacağız. İçini çekmeye gerek yok. Normal bir araç üstü çadır. Güzel ama kaliteli. Güzel malzemeler yapılmış.
Bu da duşakabin gibi bir şey. Bu da içinde soyunma gibi şeyler yapılıyor.
Evet. Vay Ali'cim, çok güzel bilgilendiriyorsun bizi. Kaplumbağa dedim bu mu yoksa Ali'cim?
Hayır.
Ama bu da kaplumbağaya benziyor.
Şimdi gösteriyorum.
Dur bakayım.
Bu tank gibi ama gerçekten kaplumbağaya benzer bir tane yapılmış bir şey var.
Tank mı? Bu. Bakalım. Bakalım. Ama bu sadece görüntü tank gibi.
Bizim Tofaş daha kaliteli şey.
<laughs> Daha sağlam. Bunun içine bakabilecek miyiz Ali'cim? Ninja kaplumbağaların karavanını bulmuş.
Evet.
Bakıyoruz, bu da çekme karavan. Kaplumbağa şeklinde dizayn edilmiş.
Bu klasik herhalde sadece yatmak için çadırvari bir karavan. Bu klasik sadece yatmak için çadırvari bir karavan.
Yaklaşık burada 3 kişi yatabilir hatta.
Ali'cim biz bunun içinde 5 kişi de yatarız yani, ayıp ediyorsun.
Sığdırırsan yatarsın canım.
Yatarız böyle sardalya konserve gibi diziliriz içine. <laughs> Hadi uçuk kaçıklara devam. Uçuklara devam ediyoruz. Bu da iki katlı otobüs. Evet. Bildiğin çift katlı iki katlı bir karavan. Şimdi içine de görelim ve bitirelim. Şöyle giriyoruz. Hoş bulduk. Klasik motokaravanlardaki gibi iki kere mutfak. Burası herhalde şey, buzdolabı mı?
Buzdolabı, tuvalet.
Yani burası tuvalet ve WC. Evet. Arka taraf oturma.
Burası da oturma.
Ha, yatak odası yukarısı mı?
Yatak burada, şöyle yatak şuradan çıkıyor.
Ha, oradan yataktan fazla indirmene gerek yok abim. Üst kata yatak, burası bildiğiniz oturma odası gibi bir şey yani.
Bu kalkıyor. Evet.
Hı?
Nasıl derseniz.
Hı.
Burası burada kızakla açılıyor.
Nasıl edersin?
Dışarıdan gördüğünüz gibi açılıyor. Her şeyi kapatabiliyoruz. Kızak sistemi var şuradan.
Evet.
Şuraya kadar kapanıyor.
Evet, çok güzel.
Şurada da bir gardırop var. İçine kadar şuraya kadar geliyor. Bunu göremiyoruz, açamıyoruz şu an ama içine kadar oradaki kıyafetlerinizi falan koyabilirsiniz.
Tamam. Orada dolap olarak kullanılıyor.
Evet.
Alt tarafı da zannedersem depo olarak kullanılıyor. Alt kat katı.
Aynen.
Evet.
Bu masada hareket edebiliyor. Şu an şey yapmadık ama aşağı yukarıya sağa sola.
Evet. Aşağı yukarı hareket edebiliyor.
Bu şekilde. Burada merkezi ısıtma sistemi var bu arada burada.
Onun haricinde diğer evet.
Şurada, orada da 3 tane, 4 tane var.
Evet. Merkezi ısıtma.
Aynen. Şurada da merkezi vakum sistemi var. Buraya 2 metre şu kablolar var ya, şey boruları.
Evet.
Çeşitli süpürge.
Evet.
Bazı 2 metrelik alan etrafında süpürge.
Evet, süpürmek için, temizlik için. Evet. Bir de yukarı bakalım üst kata.
Yukarı elinize sağlık.
Teşekkürler, sağ olun.
Sen bana
Evet, bu diğerlerinden farklı olarak bunun balkonu mevcut. Arka tarafta şu şekilde sedir tarzı oturma yeri. Burada yine ızgara mı?
Evet, barbekümüz, ocağımız, evyemiz, projeksiyon cihazımız,
Evet, buraya projeksiyonlu sinema gibi.
ses sistemimiz.
O, evet, ses sistemi.
Evet.
Burası bildiğiniz balkon. Böyle çıkıp deniz kenarına fuar değil de bunu şey izlemek güzel olurdu.
Fuarı komple izleyebilirsiniz şurada.
Böyle deniz kenarına çekip deniz kenarını bu şekilde şöyle denize sıfır. İşte denize sıfır şey almaya gerek yok herhalde. Yazlık. Bu yani her taraf sizin.
Tekerle köşkün ortası.
Bununla beraber evet, mükemmel bir tasarım yapılmış evet gerçekten. Şu bunun alt katında zannedersem şey var, o oturma grubu olan yer var.
Evet. Tuvalet banyo grubumuz var. Arka tarafta salon grubumuz var.
Onların hepsini çektik evet arkadaşlar, gördü. Buradan da orada iki kişilik oturma yeri var.
Bazı misafirlerimiz tavan kapandığında buranın aşağı indiğini zannediyorlar ama tamamen Direklerimiz kapanarak tavanımız komple iniyor.
Evet. Evet. Ha.
Tente buranda değil de biz çatıyı komple kaldırıp indiriyoruz.
He, bu tavan, şu tavan iniyor mu bu?
Aşağıda hiçbir şekilde yerimiz daralmıyor. Bu tamamen iniyor.
He.
Aracımızın üst tavan seviyesine şuraya kadar
Sabit değil. Evet, he, evet, normal otobüs seviyesine düşüyor.
normal otobüs seviyesine iniyoruz ve en alt dar geçitte dahi geçerken 20 santim müsaademiz boşluğumuz mevcut.
İniyor. Geçin. He, evet, evet, şu gördüğünüz kısımlardan evet kompresörlü bir şekilde şöyle aşağı inip normal otobüsün büyüklüğüne iniyor ve arkadaş diyor ki hiçbir üst geçitten falan
Evet. Korkuluklarımız bu aradan bu cidara gizleniyor. Hiçbir şekilde aşağıda mekan darlığımız söz konusu değil.
olsun değil. Evet, he, bu şekilde normal otobüs büyüklüğünde yolculuğa devam ediyorsunuz.
Evet.
Çok teşekkürler. İyi çalışmalar. Oo, çekiyor mu zaten Ali? <laughs> Başlamış çekme. Bir favorimiz daha var ama biz hangi şeye el atsak videonun başında söylediğim gibi hemen birisi geliyor.
20 saniyede çek.
Bak bomboştu. Şimdi biz içini çekecektik, birisi geldi gene.
Kimsenin gelesi olmuyor. Biz tam gireceğiz, inceleyeceğiz.
Videonun başında söyledim Ali'cim. Bu iş böyle.
Keramet bir...
Kerem'i bereketli adamız. Gittiğimiz yere patlıyor yani. Tamam. Bakalım bir boşalsın çekelim. Aracın özellikleri ve sonunda fiyatı. Gördüğünüz bu sistem ve donanım maliyeti 1.376.000 Türk lirası şu anda. Araç çok güzel. Bunu da favorilerime ekliyorum. Normalde transporter tarzı küçük olur. Fakat bu tavanı yükseltilmiş. Onun için içi ferah, güzel. Şimdi birazdan içini de çekeceğiz. İçini de görelim ve bitirelim Ali'cim. Doğru mu?
Aynen öyle.
He?
Gerçekten güzel bir arabaymış. Ben de beğendim.
Güzel mi?
Benim de favorilerime kaydet.
Evet bakalım. Şimdi çekeceğiz. Favorilere ekliyoruz. Evet Ali'cim, içine de bakalım. Çok pratik yapmışlar. Girişte sağda üstte yatak. Burada televizyonu var. Çok güzel girişte masası. Burası şoför kabini ve iki yolcu arkasında. Şöyle ufak bir tuvalet, banyo. Biraz dar ama biraz sıkıntılı banyo yaparsınız. Evet, burası da oturma grubu gibi yapılmış arkası. Şık, güzel bir şekilde dizayn edilmiş. Şurası da mutfak, klasik. Motokaravanlardaki gibi. Evet Ali'cim, ne diyorsun?
Şöyle bir tuvaletini kaplamak için alan var.
Kapatalım ve yolculuğumuz bitsin. Hadi. Kapıyı kapattık ve fuar <laughs> bitti.
Videoyu da kapatın.
Şimdi de videoyu kapatıyoruz. Evet arkadaşlar, favorilerini dakikalara yazıyorlar.
Aynen öyle.
Yorumlarını bekliyoruz. Normalde pek yorum beklemiyoruz ama bunda yorum bekliyoruz. Sizce en uçuk karavan ve en kullanışlı, en makul olan ve bütçenize en uygun alabileceğiniz karavan hangisi?
Beğendiğinizi söyleyin.
Bekliyoruz.
Bir de neden beğendiğinizi de söyleyin.
He. Yazsınlar mı? Neden beğendin?
Biz yorumlarınızın hepsini okuyoruz, emin olun.
Sebebiyle beraber. Oğlum zaten 10-15 tane yorum yapılıyor. Bırak onları da oku yani. <laughs> Değil mi Ali'cim? Hadi bakalım. Yolculuğumuz güzel. Biz şimdi kendi karavanımız Kartal'a gidiyoruz.
Gürpınar'dayız. Çok patlak bir hava var. İnşallah bir levrek karagöz olayı yapar. Bakalım. Önce küçük bir kamp, sonra balığa. Hadi bakalım.